Türkiye bitmiş. Türkiye'de kaç kişi seviyor?
Üzerinde eski bir elbise var mı?
Bir çuval kömüre.
Boş adam zaten bu.
Sen menfaatçisin.
Maddi durumlar nasıl abi?
Ya, Kaynıyor mu?
Tencere kaynıyor mu mutfakta?
Sen verirsen kaynayacak. Sen vermezsen kaynamayacak kardeşim.
Ben mi vereceğim yani? Gazeteci olarak.
Gazeteci olarak ya. Sen diyeceksin ki emeklere aç aç diyeceksin emeklere. Ancak sen sen demen lazım.
Şimdi emekler aç, ben demem abi, vatandaş derse.
Sen demen lazım.
Şimdi abi Emekler aç mı?
Aç tabii ya.
Neden öyle düşünüyorsun abi?
Niye, ne yapsın? 2 milyon parayı sana veren mi kardeşim? Geçinebilecek mi?
Ya tamam da
2 milyon para alayım. Sana veren de geçinebilecek mi aylık?
Ben vatandaşa sorarım. 2 milyar alıyorsun, geçinebiliyor musun?
Nereden, neyle geçineceksin değil mi?
Söyle abi.
Bu Veysi işte gazeteci 10 milyon euro bir tane iş adamdan istemiş.
Evet.
Her gün iftar programdası yapıyordu değil mi?
Doğru. Doğru.
Nerede bu adam abi?
Nerede abi?
Siz de gazetecisiniz. Basın mensubu.
Biz sokak gazetecisiyiz abi.
Nerede bu adam?
Biz sokak röportajcısı.
Nerede bu adam?
Bilemiyorum abi.
Bu devlet bir tane şey yaptı mı? Bu kadar Sedat Peker konuşuyor. Bir tane savcı, bir tane delikanlı savcı çıktı mı? Bir şey yaptı mı? Daha ne istiyorsunuz yani? Çıkmadınca yani ülke ülke mi? Mafya ülkesi olmuş.
Biz sokak röportaj, bir bekle abi gitme.
Tabi biz de meramımızı böyle anlatacağız işte size.
Anladım. Biz sokak röportajı yapan gazetecileriz.
Yayınlayacak mı bunu? Sen bunu yayınlayacaksın mı? Ben bir vatandaş olarak merak ediyorum. 3 defa AK Parti'ye oy vermişim, tamam mı ben?
Evet.
Şu an merak ediyorum. Acaba bu şey mesela ben şimdi burada bu suç işlesem polis savcı hemen geliyor değil mi? Benim hakkımda soruşturma başlatılır.
Evet.
Bir adam çıkmış dünyanın gözü önünde Türkiye yerin dibine sokuyor. İşi silah yolluyoruz. Böyle yaptık, böyle yaptık. Para götürüyorum, çanta çanta para veriyorum siyasetçilere. Milletvekili şu an oturuyor değil mi?
Evet.
600 tane milletvekili var. Bizim cebimizde şakır şakır hey para alıyorlar mı?
Evet.
Alıyorlar değil mi?
Evet.
Bir tane savcı çıkıp da bu ülkede ya bu 10 bin dolar alan bir tane siyasetçi kimdir? Söyledi mi mecliste? Birkaç tane genç var burada.
Şöyle sen AK Parti'ye oy verdim diyorsun.
Kardeşim sizin umudunuz var mı bu ülkede? Yani sizin umudunuz yurt dışı değil mi?
Ben daha önce abi gene böyle bir sokak röportajında konuşmuştum abi bundan 2 ay önce.
Evet, buyurun.
Beni birçok siyasi insan da konuşmuştu benimle. Değiştireceğiz dedi, her şey için, gençler için düzelteceğiz dedi. Hiçbir şey değişmedi abi. Gençler gene aynı düşüncede. Gençler kendi ülkesinden artık kaçmak istiyor abi. Bu hale getirenler bizi utansın.
Kalmadı, gençler kaçıyor.
Şimdi arkadaş oy verdim diyor mesela.
Verdim. Keşke vermeseydim.
İktidara oy verdim diyor.
Allah belamı versin. 3 dönem verdim, keşke vermeseydim. Allah belamı versin.
Yazık günah abi. İnsanlar çok zor durumda abi. Evine ekmek götüremeyen var. Gördüğümüzle yetinmememiz lazım. Duymadığımız, sesini duymadığımız birçok insan var. Bu ülkede insan açlıktan intihar ediyorsa biz de Müslüman ülkesiysek çok üzünç bir durumdayız abi. Kendimizden utanmalıyız. Bak bu emekli misin abi sen?
Emek.
Geçinebiliyor musun abi?
Abi neyle geçineceksin ya? 2 milyar sana vereyim, sen geçinebilecek misin?
Ben geçinemem abi.
Ha gördün bak, ben ev geçindiren insanım.
Şimdi
Sen oy veriyor musun? Bu iktidara verecek misin? Vereceğim. Sen verecek misin?
Ben vermeyeceğim.
Sen verecek misin? Vermeyeceğim. Verecek misin? Verecek misin?
Ben hayatta vermem abi.
Ben de vermeyeceğim. Bu iktidar nasıl kazanıyor? Bunun bir araştırmasını yapsın.
Sedat Peker zaten bu pazar günü açıklayacak sandıkların daha önce nasıl değiştirdiklerini anlatacak değil mi?
şimdi şu an kaç kişi saydım? 2, 4, 6, 7 kişi. 6, 7 kişi. Bir kişi veriyor. Evet.
7 kişiden bir kişi veriyorsa bu ülkede her zaman bu nasıl kazanıyor? Bir araştırsınlar da bulsunlar.
Sen neden veriyorsun oy abi?
Neden mesela? Gençler memnun değil. Şu arkadaş değil, bu değil.
Abinin yan geliri çok herhalde.
Mesela sen neden memnunsun?
Yan geliri çok herhalde.
Tamam canım, ben de ayda 10 bin dolar alıyorum. Doğru söylüyorsun abi.
Sen 10 bin doları neden almıyorsun mesela?
Yani.
10 bin dolar alabilir misin?
Ne karşılığından alıyorsun abi?
Veya
Bence sen niçin veriyorsun biliyor musun?
Ne için?
Bu ülkede en çok İslam'ı ön planda tutup da İslam adına bir dakika.
Ya ne İslam abi arkadaşım ya.
İslam'ı bu ön planda tutup da İslam üzerinde şey yapıp da prim yapanlar yüzünden
Abi bir şey diyor bak kardeş.
2 milyara insan
veriyorsun sen.
Öyle mi?
geçinemez. Neden?
Tamam, diğerleri de o prim yapsın, diğerlerine vereyim o zaman.
Yani ev kirası.
Hiç kimseye vermiyor.
Benim evim yok.
İlla bir seçenek mi
O da ayrı bir konu.
Bak benim evim yok.
olacak yani?
O da ayrı bir konu şimdi. Herkes değişim şart da şimdi herkes belli bir nedenlerden dolayı,
Değişim şart abi, değişim. Bunlar o kadar altına çeşilmiş kalktığı zaman koku ortalık savaşa korkmuş bunlar
vermiyorlar. Belli nedenlerden dolayı veriyorlar.
Bugünkü durumdan memnun musun?
korkuyorlar kalkmak.
Mesela 10 bin dolar örnek verdin.
Ya şu anki olan olaylardan yani memnun olduğum olaylardan da var tabii, memnun olmadığım olaylar da var. Vallahi Türkiye'nin ekonomik durumu, ben şunu söyleyeyim. Abi kaç yaşındasın?
43 yaşındayım.
43 yaşındasın. Vallahi bundan bilmem kaç sene önce sen benden önce görmüşsün.
Evet.
Tamam mı? Bundan kaç sene önce sen görmüşsün, ben görmemişim, ben bilmiyorum, sen biliyorsun.
Tamam, ne görmüşler mesela?
Tamam mı? Bu ülkede eğer o dönemlerde kriz çıkıp banka batıyorsa, bugün eğer dolar 10 lira olmuş diye eleştiriyorsak bunları, eğer ona rağmen ayaktaysak bence bunu düşünmek lazım.
128 milyar dolar nerede peki?
600 milyar dolar sorsam ben sana.
Peki ben sana ben bir şey diyeceğim.
128 milyar dolar nerede mesela?
Bir dakika, bir dakika. Abi çok özür dilerim, bir dakika.
Ya Fransa bizim 100 yıl Avrupa'nın arkasındayız.
Çok özür dilerim.
Bizimkiler kalkmış daha biz 30 sene önce ne yapıyorduk diyordu.
Abi diyor ki 30 sene önce Fransa'nın durumu da belliydi, Türkiye'nin durumu da belli.
Ya dünya 121. yüzyılda yaşıyoruz abi, sen hangi
Şu anda adamlar uzaya
Sen
kafayla gidiyorsun ya?
gidiyor. Sen nereye gidiyorsun?
diyorsun 30 sene, bir dakika, sen diyorsun 30 sene önce şeyi tartışıyor.
Bak ben çalışıyorum. Ben günde 12 saat çalışıyorum.
Bak sen diyorsun, şimdi abi müsaade et, sen diyorsun 30 sene önce, sen diyorsun 30 sene önceyi, 30 sene önce bana niye konuyu açıyorsun diyorsun.
6 milyar maaş alıyorum. Ben kasabım, çalışıyorum. Ama ben bu insanlara acıyorum abi. Asgari ücret çalışan insanlara. 30 sene önceye gidiyorsun ama bir bak adamlar uzayda.
Atatürk ne demiş abi? Atatürk'ün çok güzel bir lafı var.
Uzayda adamlar.
Diyor ki biz de çıkacağız uzaya. 2003'te biz de çıkıyoruz uzaya.
Çıkarsın, çıkarsın.
25 milyon TL ile mi çıkacaksın abi? 25 milyon bütçeyle mi çıkacaksın?
Uzayla neyse nasıl çıkacaksın uzaya?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Allah bak el vicdan, anladın mı?
Para adam parası var kalıyor abi.
Bak
Parası.
Çalıyor veya çalmıyor, bir yerden buluyor kalıyor.
Yani kardeşim biz de mi çalalım?
Onun bileceği şey.
Siz böyle düşündükçe hayatta bu memleket değişmez.
Biz de mi çalalım ha?
bu zihniyet devam ettikçe
Yani şu çanta kardeşim şunu çeker misin bak.
Şimdi emekli diyor ben de mi çalayım diyor.
Bak şu çanta gördüğün şurada 1,5 milyar para var. Eskiden 1,5 milyara bu çantayı götüremiyorduk. Şu çantaları. Şurada.
Pazara 25 milyon parayla adam pazara gidiyor.
Kaç tane çanta alırdın böyle?
Ya iki tane çanta var işte.
Eskiden kaç tane çanta alırdın?
Ya götüremedim. Belki iki kişi götürüyordu ya. İki kişi götürüyordu. Ama şimdi iki.
Bu çantayla 10 tane alıyordum mesela eskiden.
Ha, 10 tane alıyorduk. Şimdi iki tane çanta. Şurada 1,5 milyar var.
sen için çok rahat bir şekilde istediğin yere girip çıkabiliyor musun?
Yani işin içinden çıkabiliriz.
Nasıl? Mesela çok rahat bir şekilde bir alışveriş merkezine çıkabiliyor musun? Çocuğun elinden tutup da çocuğun bunu ister korkusuyla girebiliyor musun? Giremiyor musun?
Ben şu an evli değilim, çocuğum da yok.
Bana bir söyle bak.
Kaç yaşındasın?
25.
Niye evlenmiyorsun ya?
25. Şimdi hanımefendi bize kulak misafir oluyor.
Altın kaç para abi?
Hanımefendi size de soralım.
Evlenebiliyor musun?
Evet.
Ekonomi nasıl? Geçinebiliyor musunuz? Hep erkeklere sorduk. Kadınlar daha iyi bilir. Buyurun.
Geçinmeye çalışıyoruz. Başka şeyimiz yok. Seçeneğimiz yok. Geçinmek zorundayız yani. Ama çok iyi geçindiğimizi söyleyemem.
Şimdi evet.
Zorlanıyoruz.
Şimdi bunun nedeni nedir? Nedir yani?
Vallahi bunun nedeni, birçok nedeni var. Yani bu yani ekonomi bilemiyorum.
Mesela birkaç tane.
Şimdi çok da siyasetle alakalı bir şey konuşmak istemiyorum.
Neden konuşmak istemiyorsun?
Yönetimde mi sıkıntı var diyeyim. Bizim her şeyimiz sıkıntılı zaten. Biz Türk milleti olarak hep sıkıntılıyız.
Abi bunları çekmenize gerek yok. Şu abiyi çekin yeter zaten.
Sıkıntılıyız yani.
Halimiz belli zaten, gören görüyor.
Yani şu abiyi çekin yeter zaten. Bizi çekmemize gerek yok.
Bizde her şey çok zor. Bir düzelmeyiz de biz. Millet olarak her şeyi eyvallah ediyoruz. Her şeye alışıyoruz. Her şeyi kabulleniyoruz. Biz değişmeyiz. Biz böyle gideriz. Böyle çeke çeke. Açlıkla yani bilmiyorum, ben 3500 lira para alıyorum. Ay başını zor çıkarıyorum. Evimde var. Eşim çalışamıyor zaten, rahatsız.
Evi olmayan nasıl geçinecek abla?
Oğlum çalışıyor. Yani biz geçinemiyoruz. Bir sürü eksilerdeyim diyeyim.
Geçinemiyorum diyorsan abla bilmiyorum yani.
Ya ben üniversitede çocuk okuttum.
Tamam.
Ondan sonra askere çocuk gönderdim. Bilemiyorum yani taksitin oluyor. Sadece hayat yaşamak, yemek içmek değil ki.
Ya abi herhalde geçim şeyini kendisi üstlenmediği için farkında değil.
Hiçbir şey yapamıyoruz ki biz. Ben yıllardır bir gün doğru dürüst tatile çıktığım yok. Bilmiyorum.
Yani benim durumum o kadar da kötü değil. Ben şimdi tamam desem beni evlendirirler. Sıkıntı yok o konuda.
Evlendirirler.
Tek başına evlenebilir misin? Yani çalışarak, biriktirerek evlenebilir misin şu an?
Benim şu an zaten bir birikmişim var. Sıkıntı yok. Ben diyor
Sen tuzun kuru.
Olmayanlar ne yapacak?
Evet, gençler nereye gitti gençler?
ben şunu yok yani ben şunu
Biz gelin gençler.
Olmayanlar ne yapacak?
diyorum.
Ben de şöyle söyleyeyim.
Şimdi ne diyorsun abi? Evet.
Ben şu anda Türkiye'nin ekonomik şartlarını hiç iyi bulmuyorum. Pandemiden dolayı gerçekten yardım kimseye doğru düzgün verilmedi. Yani benim 4 tane çocuğum var. Ben yani çalıştığım halde 15 gün çalışıyorum, 15 gün yatıyorum ve 4 çocuğa ben 1,5 milyarla nasıl bakacağım?
Pandemi yokken de aynıydık. Biz hep aynıyız.
Hayır, pandemide daha çok kötüye gittik ve kimse de yardım etmedi.
Şimdi 1,5 milyar maaş alıyorsunuz.
Evet, 15 gün çalışıyorum, 15 gün yatıyorum yani.
Gençlere şunu sorabilirsin. Gelecek adına bir umudunuz var mı? Bunu sorabilirsin.
Yurt dışı mı, Türkiye mi? Hangisini tercih ederler?
Yok, bu ülkede gelecek adına bir
Vallahi yurt dışını tercih ediyorum.
Şimdi
Ya doğuda bir tane genç kalmadı.
umudunuz var mı?
Hepsi kaçtı
Ama ben
yönlendirme yapmayalım da gençler.
gitti ya.
Türkiye'de umudumu kestim artık.
Nasıl?
Umudumu kestim artık.
Neden?
Yaşam yok, bir şey yok. Özgür yaşamıyoruz ki. 2 milyara nasıl geçineceğim ben?
Abi de evli 1,5 milyar alıyormuş.
Evet.
Abi demek bir yerde şey var ki geçiniyor.
Yok yani.
Peki ne olacak abi? Çözüm nedir?
Çözüm. Ben şöyle söyleyeyim. Ben hayatım boyunca hiçbir şekilde, yani ben 43 yaşındayım şu anda.
Valla kardeşim ben de evliyim. Ben
Genelde sağ partilere oy veriyordum. Ama yani geçtiğimiz belediye seçimlerinde sol partiye oy verdim. Ve şu anda da önümüzdeki seçimlerde Millet İttifakı'na oy vereceğim. Neden? Çünkü benim artık
Solu da ümitsiz bence. Hepsi ümitsiz.
değişmek şart abla.
Ben bilmiyorum.
hayır, değişim şart. Ben hayatım boyunca değişmedim ama bundan sonra değişmeyi düşünüyorum.
Evet, değişim şart.
Ya ama ben 3 defa AK Parti'ye verdim.
Kim gelirse daha iyi olacak.
Ya Atatürk öldükten sonra dediler ülke gidecek bitecek. 100 yıldır adam ölmüş, ülke gene var ayakta ya. Ne bu kadar insan, 100 milyon insan.
Onu da bir deneyelim ya en azından.
100 milyon insan niye bir kişiye umudunuzu bağlıyorsunuz ya?
Onlar da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının
100 milyon insan bir kişiden daha güçlüdür güzel abim ya.
Tamam. Tamam ben şunu soruyorum.
Ya çoğu insanız ya. Çoğu insan bir insanın dudağına bakmamanız lazım.
Ya bak bunların tamam bak bunlar
Adamın 7 tane sarayı, 8 tane uçağı.
Langır langır 120 milyar dolar nerede abim?
128 milyar dolar.
Sen kaç tane kahvaltı yaptığın zaman benim 4 tane çocuğum var. Sofra yere geldiği zaman benim çocuğum domates peynir yiyor.
Yok ben şunu merak ediyorum. Tamam bunlar gitti.
Ne sunabilirim ben 4 tane kız çocuğa ne sunabilirim abi ben?
Tamam değiştirdik. Tamam yok değiştirdik.
Şimdi şöyle
Değiştirdik, bunlar gitti. Kim gelse düzeltecek?
İstanbul değişti.
Kim gelse düzeltecek?
İstanbul'da herkes öldü mü? Hırsızlık mı yaptı İstanbul'da bak.
Ankara'da değişti abi.
Ankara'da değişti, Adana değişti, İzmir değişti ya.
Zaten
Bak güzel abim sen şu şekil baktığın sürece
Ankara şu anda sen bir git, ben Ankara'dayım diyor.
hiçbir yere varamayız.
sen bu yolda kalacaksın. Başka seçeneğin yok senin.
Verme birader. Ben boş adam değilim. Akademisyenim.
Devam et.
Verme oyunu.
Ben AK Parti'ye oy verdim veya vermedim demiyorum.
Batırdı milleti de memleketi.
Adam 7 tane uçak yapmış, efendim gitmiş. Van'da saray yapıyor kendine yazlık, orada yazlık.
Vallahi ben bunu
Abi.
Gazetecisi 100 milyon dolar çalıyor, 128 milyon dolar yok piyasada. Siyasetçi para alıyor.
Milyar dolar.
Sedat Peker şakır şakır ifşa ediyor. Bir tane savcı yok ülkede ya.
Abi, Abiler bir saniye.
Bir tane savcı.
Şunu sorar mısın abi? Geçmişteki devlet, geçmiş dönemdeki devletin paraları nereye gitti?
Abi geçmişi bir bırakır mısın?
Ben de onu merak ediyorum.
Bak biz geçmişi bırakmak zorundayız. Biz geçtik.
Geçmiş niye silgi çekeceksin. Yeniye bakacaksın.
Herhangi bir parti bizim için kutsal değildir yani.
Ben herhangi bir parti kutsaldır demiyorum.
Anladın mı yani? Şimdi bak dinlemiyorsunuz ama.
Ben şunu diyorum abi. Yok bak şunu diyorum.
Şu anda memlekette bir sürü hırsız var biliyor musunuz? Hırsızlar bizi yönetiyor yani.
Yok muydu? Zaten vardı. Hırsız yok muydu?
Vardı işte, onları yok etmek için konuşmanız lazım hemşerim.
Yine var.
Onları yok etmek için konuşmanız lazım.
Eski hükümetler çalıyordu.
Anladın? Bizim için önemli olan insan haklarıdır.
Taksi şeyle pick-up'la çalıyordu. Bunlar gemiyle götürüyor.
Abi bölünmüşüz, parçalanmışız.
Yani
Kim bölmüş kardeşim seni?
Kürt burada rahat rahat yürüyemiyor.
insanlar
Ben doğuya
Planı ne oldu?
Irkçılık
gittiğimde rahat rahat
Baba bak bir ülkede başbakanlık
yapma yürüsün.
yürüyemiyorum abi.
yapman.
Sen ne şey edersin?
Bir saniye kardeşim, bir saniye, bir saniye.
Bir saniye abim bak benim.
Bu Binali
kim kime oy versin önemli
Dün ne oldu abi?
Yıldırım.
değil ya.
Dün ne oldu?
Parti önemli değil. Partiyi düşünmeyeceksin.
Sen Kürt'ü dışlarsan tabii yürüyemezsin.
Partiyi
Irkçılık yapma yürü.
Abi
Sen de
düşünmeyeceksin ya.
ırkçılığı
yürü, o da yürü.
Ya insanları düşün, insanları.
yapan mı? Batı ırkçılığı yapan abi. Batı sen gittiğin zaman orada rahat yürüyebiliyor
Partiyi niye düşünüyorsun?
Batı'dan gelen
Herhangi bir parti,
musun? Orada
kardeşim o zaman.
bak,
Yo batıdan
hiçbir
herhangi bir
o zaman.
şekilde insanların birbirine tahammülü kalmadı.
parti kimseyi bağlamaz.
Sen AK Partilisin abi, ben bir şey
Tamam mı?
Bu adama ne deseniz boş.
söyleyeyim gireceğim.
Bu adama neyi anlatmaya çalışıyorsunuz ya?
Anlatabiliyor muyum? Partiyi boş vereceksin ya. Bizi iyi yöneten gelsin diyeceksin.
Ne anlatıyorsunuz siz ya?
Kim o?
Ya sana ne kimdir?
Kim bana isim ver? Kim?
Allah Allah.
Ya bırak
Sana ne kimdir?
Boş adam zaten o.
bu mu temsil ediyor AK Parti?
Kim olursa olsun. Adam mı yok memlekette?
He?
Kim var isim ver?
Nasıl yok adam? Sen adam değil misin?
Peki.
Sen yönet, sen yönet.
Bir de sinirlenme, sinirlenme. Bu arkadaş ya, bu arkadaş AK Parti'yi
O zaman konuşmayacaksın.
Gerek yok.
mi
Konuşmayacaksın o zaman.
Bunun lafına, bunun sözüne hiç gerek yok.
temsil ediyor? He?
Boş adam zaten bu.
Ya
Bu dolu adam değil ki.
Tamam kavga etmeyin. Tamam bitiriyorum ben abi.
Kavga yok abi.
Bir saniye abi, bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Abi açılın böyle abi.
Binali Yıldırımoğlu, Binali Yıldırım bu ülkede başbakanlık yapmış.
Olmaz böyle, olmaz abi. Böyle olmaz.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Bir tane adam
Gerek yok yani, hiç bedavadan konuşmaya gerek yok. Türkiye bitmiş.
Sen bu partiye oy verecek misin?
Kardeşim hiç gerek yok artık. Türkiye bitmiş vaziyette. Bunlara neden bitmiş? Senin gibilerden bitmiş.
Neden ama?
Neden? Kömüre satanları, kendileri bir çuval kömüre, bir paket makarnaya satanların yüzünden bitti.
Adam ne ortaya koyuyor ya?
He.
Ben sana bir şey sorayım mı?
Ne söyle?
Türkiye bitmiş.
He.
Şöyle bir vatandaşa bak.
Bir kendine bak sen, ben kendine, sen menfaatçisin.
Bir dakika, bir dakika.
Sen menfaatçisin.
Menfaatçi değil.
Menfaatçi olmasan hayatta çıkması. Yazık, ayıp, ayıp.
Sen şöyle bir bak.
Bak bu kadar.
Hayır hayır öyle değil. Şöyle millete bak.
Bir sevenlere bak, bir de onlara bak. Türkiye'de kaç kişi seviyor?
Hiçbir kimsenin üzerinde eski bir elbise var mı?
Eski elbise var mı? Bak bakalım.
Eski bir taksi var mı bu memlekette?
Bak benim bütün sermayem bu yüzük.
Ya iyi de eski elbise kaç para giydiğin elbise kaç para ya?
Benim bütün sermayem bu yüzük. He.
Ya kaç, 3 kuruş bir
He? 5 liralık 10 liralık bir
Ya
olsun.
penye giyiyorsun, hala yeni elbise diye çıkmışsın.
abicim benim sermayem neydi? Benim sermayem bu yüzük.
Ya millet inim inim inliyor açlıktan. Açlıktan inim inim inliyor. Yolsuzluk had safhaya gelmiş.
Çalışmayınca para veriyorlar mı?
Türkiye abicim bitmiş.
Allah Allah.
Çalışıyorsunuz.
Bunlara ne dersen de abicim, bunlara var ya, bunlara Türkiye'nin tapusunu ver. Aynı Tayyip gibi affedersin.
İşten geliyorum bak.
Afrika'dan yer isterler.
Ben işten
Bir çuval kömüre, bir paket makarnaya kendini satanlar bak, örnekler burada. Hiç daha gerek yok.
Çalışmazsan ne oluyor?
Hadi bak.
Çalışmazsan acıyoruz tabii.